Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir düz mekik örneği yapacağız. Bunun için ben alt ipimi bağladım. Ee, bu modelimiz daha çok büyük model e, seven arkadaşlar için güzel olacaktır. Alt ipimi büktüm ve buraya bir tane düğüm atıyorum. İkinci defa alt ipimi büküyorum ve buraya altı tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Arasını açtım. Buraya iki alttan iki üstten diye dolgu yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yavaş yavaş açıyoruz bakın. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane dolgu yapıyorum. İpin aşağı geçmesini istediğim için bir tane daha atıp mekiğimi elime alıyorum. Modelin ön tarafını çevirip diğer mekiğimi bağlıyorum arkadaşlar. Buraya ilk önce şu şekilde alttan, sonra üstten, pardon ilk önce ters olarak üstten atıyorum, sonra alttan üç tane düğüm olacak. iki ve üç. Şimdi burada modeli devam etmeden kesip yakıyorum. üç tane e, düğüm attım. Şimdi pırpırlarımı oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu pırpırımı atıyorum. İki tane de düğüm atıyorum. bir ve iki. Düğümlerimi sıktım. Çok sıkmayacağım. Şuradan hafif gevşetiyorum. Şurası çünkü daha çok sıkılıyor. Ve alt ipimi burada çektim. Şu şekilde. Tekrardan burada alt ipimi ikiye büküyorum. Şimdi beyaz elime aldım. Mavi ipimizle buraya altı tane düğüm atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk e, ipi büktüğüm yüzük parmağımda hala takılı arkadaşlar. En son o çekilecek. Yine aynı şekilde buraya on iki tane düğüm atıp bir tane de fazladan atıp aşağı ineceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane de fazladan atıyorum. İpin aşağı düşmesini istiyorum. Modelimin ön tarafını şu şekilde çevirdim ve buraya yine üç tane düğüm atacağım. bir, iki, üç. Aynı şekilde dokuz tane de pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki tane düğümümü attım. Hafif sıkılaştırıyorum ve alt ipimi çektim. Yine alt ipimi ikiye büktüm. Aynı şekilde altı tane düğüm atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hafif sıkılaştırdım. İpin hareket eden kısmı aşağıda. Aynı şekilde buraya on iki tane düğüm atıcı, dolgu yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bir tane daha atıp ipin aşağı geçmesini sağlıyorum. Yine aynı şekilde ön tarafını çevirdim. Buraya üç düğüm atıp dokuz tane de pırpır yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz pırpır, iki tane düğüm ve hafif sıkılaştırıp alt ipimi buradan çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bunun gibi altı tane olacak toplam. Ben altıya tamamlayıp geleceğim. Modelimi altı taneye tamamladım burada arkadaşlar. Şimdi en son alt ipimi hepsini bir çekiyorum. Şu şekilde ayarlıyorum. Burada mavi olan ipi elimin üzerine aldım. Arasının kapatmasını gösteriyorum şu an. Ve şuradan beyaz mekikle maviyi içinden geçirdim. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu şekildeydi. Mavi olan ipi parmağımın üzerinde aldım. Beyazla şu direkt ortadan maviyi çekiyorum ve arasından da mekiğimi geçirdim. Şimdi şurada arkadan bir tane düğüm atacağım. Burada kesiyorum. Aynı zamanda ortayı da birleştirdikten sonra buradaki ipimi de kesiyorum. Şimdi ben bir püf noktasını göstereceğim arkadaşlar. Modeliniz bu şekilde. Şimdi bu şekilde kaldı diye şuradaki küçük yerlerden çok hafif bir şekilde ipi çekiyoruz ama çok hafif yani. Şu yaktığımız yerden yapmayacağız. Bakın dümdüz oldu. Modelimiz çok güzel. Çok da büyük değil aslında. Hani yazmaya, bütün yazmalara da olur. Havlu kenarına da olur. Ben bu modelden havlu kenarı yapıyorum şu anda. Yazmaya eklerken de şu yaktığım yeri kullanıyorum genelde. Ya da havluya eklerken. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.